Çabuk mu yoruldunuz ya, hayırdır?
Daha bisiklet var mı? Ne var?
Abi bunun kaybolmasına bir şey olmazsa vallahi 10 sene.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftada Meram Dere yolundayız. Dere yolundan baraja giden istikamet. 4 arkadaş çıkmıştık. Yeni Mustafa da vardı. Rahatsızlandığı için o geri döndü. 3 arkadaş yola devam. Pardon, 5 arkadaş çıkmıştık. 4 arkadaşa düştük. 4 kişiyiz şu anda. Allah izin verirse şöyle 15 dakikaya kadar kamp atacağımız alana ulaşmış oluruz. Bu arkadaşlar geride kaldı. Hepsi yol bisikleti çünkü. Biraz yollar da kötü olunca yavaş gitmek zorundalar. Neyse, kamp alanında görüşmek üzere arkadaşlar.
Nazlı boş şimdi ben onu açıyorum istiyorsan.
Evet. Evet, ben onu getirdim. Abi getirdim. Karda çok mu?
Toprağımızı yedik de toprak da şey bayağı pürüzmüş ya. Yumuşak değil aslında.
Ya oğlum. Simit poğaça olduğunu bilseydik o kadar ekmek almazdık ya.
Ya o da kahvaltı yaparız diye düşünmüş çocuk.
Tamam işte kahvaltı yapıyoruz. Bir daha başka bir şey yemeyeceğiz ki.
Ya hayır, o öğlen yemeği diye düşünmüş sadece. Ben kahvaltı da yaparız diye poğaça aldım dedi. Zaten kahvaltı yapacağız dedim ama tabii o da yapamadı.
Ekmekleri kapat al bunu. Tamam. Elimizde İspanya'dan özel getirdiğimiz matadorları öldüren sucuk. <laughs> Yine Meksika acılısı kapi biber. Bundan az var elimizde ama olsun.
Orada şey var, senin şu Meksika acısı da var meşhur. Toz karışık var ya.
Özel o. İtalyan acısı o.
Şurada bak küçük kutunun içerisinde var yani.
Evet.
Ondan getirdim özellikle sen seviyorsun diye.
Özel Adana'nın güneşi mermi sıkan insanların yetiştirdiği soğan da var elimizde arkadaşlar. Domates bizim oradan değil. Domates tamamen şey pompa.
Bu büyük odunlardan atarsak tez olur biliyor musun? Baltayla birkaç büyük odun kırsak olur.
Abi o zaman şiş yapacağız mı hiç?
Şişi öğlen yapalım. Şimdi normal tavada yumurta yapalım.
Tamam. Domates için şiş yapalım mı? Tamam hepsini onları öyle yapalım.
Şimdi yumurtayı 6 tane aldık zaten. 2 tanesini tavaya kırabilirsin. Bu bizi doyurur.
Tamam öyle yapacağım zaten. Ben ondan.
Öğlen de yaparız.
Tamam abi. Şu soğanları da öğlen pişiririz.
Nasıl istersen.
Bir daha öğlen yemek yapacağımı sanmıyorum ama neyse.
Berat'cığım şöyle dolaştır abi. Bekir'e odaklanma sadece. Bizim bu kampta sadece Bekir yok.
Yani bu abi kıskanır ve
Bekir doğrama yaparken, yemek yaparken çek. Özellikle yemek yaparken. Harika yemek yapıyor yani. Ben onu yakında yemek kanalı açacağım böyle. Bir yemek videoları çekeceğim.
Evet.
Sırf Bekir'in enteresan yemekleri falan diye. Ama geçen gün ziyafet harikaydı. Yani. İnanılmaz yemek yedik abi. Bayağı bir balon gibi patladık şiştik aynı Yunus'un dediği gibi. Kendimizi fazla mükafatlandırdık.
Böyle şey yapmayalım.
Oh.
Acılara veriyorum.
Çayımız mis gibi kaynayacak orada.
Abi bir sürü simit poğaça getirmiş bu çocuk ya. Sanarsın bir hafta daha da yaşayacağız ha.
Ya akşama da duracağız. Daha ne olacaktı?
Göbeğimi çekme lan. Hep oturamam.
Çukura oturmuşum lan, göbeğime hakaret etme. Göbeğim laf yok. Onu çekiyorum ben içine. Abi şu yasaklar sürecinde kim göbeklenmedi ki? Var mı göbeklenmiyor?
Hadi hadi. İki işi aynı anda yap. Ya ısındı.
Bak ya.
Senin o spatulamız da var.
Ben takım geldim ya. Ben tavayı mavayı aldım bile bile olmaz diye.
Evet.
İki almışım kahvaltıya yiyoruz.
Bu abi hamur açar gibi soğan doğruyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki acele ettin ama şu soğanı doğrasaydık önce.
Abi köydeki yemek başka oluyor ya. Niyeyse.
Lazım ya.
Ben bunu ocaktan hiç zevk almıyorum ya. Bak cidden içtiğim çayda da yediğim yemekte de var.
Aynen öyle.
Şurada yiyoruz. Gidince evde yiyesim gelmiyor ya.
Çayda özellikle çok etkileniyorum ben. Yemek tamam da.
15 gündür Konya'dayım. Bir kere akşam yemeği yedim. O da mecburiyetten.
Akşam ne yapıyorsun?
Yiyesim gelmiyor abi.
At abi şimdi.
Kampı bekliyorum bir haftalık.
Abi sen akşamlar telefon aç, ben gelirim sana yemek yaparım ya, ayıp ediyorum.
Ama ocakta olmayacak abi böyle. Şeyde olacak.
Yok dışarıda yaparım ya. Ben ne doğranacak başka? Sen ne için atacaksın başka?
Şunu, şurası biraz hafif şey olmuş abi.
Kat yapacağız mı?
Bozulmuş. Başında. İki tane de yeşil biber ona.
Ayar veririm ben şimdi kafanı yorma.
Adamsın. O biberler şeyden geldi ha. Meksika'dan geldi. Doritos'u kullanıyorlarmış.
Risk değil mi? Hı?
Zar zor arakladık. Orayı da bir alalım da. Şey, o da doğal olduğunu gösteriyor ha. Hormonsuz ya.
Tabii tabii.
Bozulmuyor o yüzden.
Bıçakları güzel açmışım ama ha.
Harbiden ha. Reis et doğrar gibi doğruyor.
Valla
Benim abim kasap böyle doğrayamıyor ha. Bak burayı kes yalnız. <laughs>
abi seviyor diyor mu? Belki de gelir diyorsun yani, öyle mi?
İleride ne olacak oğlum? Koz olarak kullanırsın belki. Çok zengin olursak aile şirketinden bizi belirlersin. <laughs>
Yani imkanlar kısıtlı da ben de eski kasabıyım. Bakma öyle bıçak tutmayı falan unuttuk. Tezgah kasabıyız. Biz öyle kesim kasabı değiliz de.
Bizimki de kemikli kasap zaten ya. Kesik kasabı değil.
Ya ben market tezgah kasabıyım.
Tezgahta.
Yani normal marketlerde tezgah kasaplığı yapıyorum.
Evet.
Şey değil yani öyle kesme hayvana gitmem. Hadi bir et tabak aç da şunun içine atalım. Yerim şöyle sağsam. Asıl büyük bıçağı güzel açtıydım da.
Uuu, unutmuş musun onu? Şimdi çay ne alemde? Yakabiliriz ha.
Çay falan hepsi burada abi. Demleyecekseniz olduysa eğer.
Yok da olmaz.
Bakın oradan.
Hadi şimdi yan taraflarını biraz besleyelim.
Domates var mı şimdi?
Var abi.
Aldık değil mi?
Aldık. 2 tane domates doğrayacağım ondan sonra.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Domatesler Antalya'dan değil, hormonlu olabilir. Bak buna garanti vermiyorum işte bak. Biz neyse koyuyoruz Ufuk Şahin.
Abi niye o kadar şey övdün övdün de Antalya'nın domatesini çekmedin?
Ufuk Şahin biz neyse koyuyoruz. Bak burada ayraç pozitif yazıyor, biz oyuz.
Öyle mi diyorsun?
Ona göre. Ama biberler Meksika'dan.
Ya git bırak derenin yukarısındaki bakkaldan aldın. Biber biber ne Meksika'sı ayak yapma de.
Kim? Yok lan, biberi ben kendim getirdim.
Ha onlar Meksika'dan özel getirmişim o zaman, doğru.
Meksika'daki kuzen işi yaptı. Geçen bayramda geldim.
Patlıcanların menşeinden bahsetmedin hiç.
Patlıcan görmüyor ki, onu öyle konuşacağız.
Ha öyle mi? Ha, onu ben Amerika'dan getirdim.
Ona ayrı vlog yap. <laughs> Nasıl? Sahte gülüşümü yaptım. Şuna bir ayar at ya. Yalan. Basma diyor.
Bekir'cim kolay gelsin. Döktürüyorsun yine.
Abicim. Takılmayacak mıyız ya? Kıracağız da biraz.
Efsanesin ya.
Kuzu yatağında sucuk abi. Kuzu bulamadık. Yolda koyunları da yakalayamadık. Abi var ya.
Ama yatağını yaptık diyorsun öyle mi?
Aynen bir şeyler yapmaya çalıştık bugün de. Bugün de şu garibanın yüzü gülecek mi diye düşünüp dururuz ya.
O zaman afiyet olsun bize abi.
Bakalım bugün gülecek mi bu garibanın yüzü?
Valla biz her pazar böyle yersek yaptığımız sporun hiçbir ehemmiyeti kalmıyor abi yani. Olduğu gibi geri gidiyor.
Abi ben bu hayatta 5 organımı iyi çalıştırdım.
Ne abi?
2 kol, 2 bacak.
Evet. Evet.
<laughs> Hemen kötü düşünmeyin kardeşim.
<laughs>
İyice iyice.
Lan Bekir fenasın ya. Neyse arkadaşlar birazdan çay yemek faslından sonra yine çekimlere devam ederiz.
Sen abi ya. Abi paran varken, sağlığın varken, yiyeceksin, gücün yetiyorken koşacaksın, yeri çeksin.
Canım biz yediğimizi yakıyoruz en azından. Öyle bir artımız var. Ben biraz fazla yiyorum herhalde de yakamadıklarım var. Göbeği eritmem lazım biraz.
O ananı satan bu ne lan? Çekeyim abi.
Evet abi sizin yorumlarınızı alalım ilk önce.
Abi şimdi
Evet, MTB yol farkı.
<laughs>
adamlar buradan sonrasında göreceğiz. Şu fişek gibi baksana şunlara.
Kayıyorlar artık canım.
Kardeş, 500 suya geçer mi buradan?
Berat, Berat uyuma Berat. Geçmez.
Çekirdek poşeti bitti abim ya. Niye bu kadar geciktiniz ya?
5-0.
Hadi abi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Aklıma şey geldi ya. Hani bu Cem Yılmaz'ın şey petrol ofisi videosu var ya, Opet.
<laughs>
Hop 4-0 onun gibi. <laughs> Al kardeşim biz doyduk zaten çekirdeğe.
Haydi devam abi.